Herkese kolay gelsin. Aksol Makine Sanayi'nin üretmiş olduğu solucan gübresi tesisi için otomasyon makineleri. Yem karmadan ısıl işleme, kırıcısına, eleğine ve arkada görmüş olduğunuz paketlemesine kadar hepsi hazır. Burada ısıl işlem makinesi otomatik olarak helezonla kirli alandan helezonla beraber temiz alandaki ısıl işlem makinesine atılır. Isıl işlemi gördükten sonra yine otomatik olarak helezonla boşaltılır gübreniz. Buradan kırıcıya aktarım helezonla gelir. Buradan kırıcıda kırılır. Kırıldıktan sonra ürün tekrar helezon yardımıyla eleğe geçer. Elekte elendikten sonra eleğin altında görmüş olduğunuz bunker sayesinde biriktirme olabilir orada. Burada bundan sonra yine helezon aktarımıyla beraber paketlemeye gelir. Bunlar entegre birbiriyle çalışırlar. Burada 1 kilodan 100 kiloya kadar tartım yapabilirsiniz. Dijital ekranı var. Bu dijital ekranına istediğiniz kilogramı yazarsınız. Yazdıktan sonra tartım yapar size. Ayak pedallıdır ve dikiş makinesi buraya asılacak. Asıldıktan sonra çuval dolduktan sonra aşağıya düşer. Bant hareketli banttır. Hareket ettikten sonra çuval aşağıya düşer. Oradan rafa konulur. Bu şekilde tamamen full otomasyon tesis kurulmuş olacak. Müşterimize hayırlı olsun.